Organ olarak isimlendirdiğimiz göz orbita içerisinde yer almaktadır. Gözü iki kısımda inceleyeceğiz. Bunlar organa oculi accessoria dediğimiz gözün yardımcı organları ile bulbus oculi olarak isimlendirilen göz küresinden ibarettir. Organa oculi accessoria içerisinde bulunan yapılar ise palpebralar yani göz kapakları, tunica conjunctiva ve apparatus lacrimalis olarak isimlendirilen gözyaşı aygıtı ile musculi bulbi olarak isimlendirilen göz kaslarıdır. Aynı zamanda bunları saran periorbita ve corpus adiposum içerisinde de yer almaktadır. Palpebralar palpebra superior ve palpebra inferior ve aynı zamanda palpebra tertia'dan oluşmaktadır. Fakat burada öncelikle palpebra superior ve inferior'dan bahsedeceğiz. Burada üst göz kapağı daha hareketli bulunmaktadır. Alt göz kapağı ise birazcık daha az hareketlidir. Palpebralar birbirlerine commissura palpebrarum laterale ve commissura palpebrarum mediale olmak üzere iki yerde birbirlerine geçiş yapmaktadırlar. Aralarında bulunan bu açıklığa ise rima palpebrarum ismi verilmektedir. Palpebraların üst yüzeyine facies anterior palpebrarum, iç taraftaki konjüktiva ile kaplı olan tarafına ise facies posterior palpebrarum ismi verilmektedir. Palpebraların margo palpebrarum adını alan serbest kenarı iki kısımdan oluşmaktadır. Önde yer alan ve siliyaların bulunduğu limbus palpebrarum anterior ve onun gerisinde şu bölgede glandula tarsaleslerin bulunduğu ve açılış deliklerini şu anda görmektesiniz. Limbus palpebralis posterior'dan oluşmaktadır. Glandula tarsaleslerin yangasına hordeolum, arpacık ismi verilmektedir. Aynı şekilde buradaki limbuslar ve siliyaların sıralanışı da palpebra inferior'da da bulunmaktadır. Siliyalar palpebra inferior'da biraz daha kısa ve seyrektir. Organa oculi accessoria içerisinde yer alan tunica conjunctiva'dan bahsedecek olursak, palpebraların iç yüzünü ve bulbus oculi'nin de bir kısmını örten bir zardır. Tunica conjunctiva palpebrarum ve tunica conjunctiva bulbi olarak isimlendirilmektedir bulunduğu yere göre. Tunica conjunctiva palpebra superior ile bulbus oculi arasında şekillendirmiş olduğu şuradaki çıkmaz yola fornix conjunctiva superior, daha sonra alt tarafta Palpebra inferior ile bulbus oculi arasında şekillendirdiği çıkmaz yola ise fornix conjunctiva inferior ismi verilmektedir. Yani buradaki konjüktiva glandula tarsalislerin bulunduğu limbus palpebrarum posterior'dan başlar ve üst göz kapağının biraz daha gerisine doğru giderek bir dönemeç şekillendirir. Daha sonra gözün üzerine geçer ve alt göz kapağının derinliklerinde de tekrar bir fornix şekillendirdikten sonra alt göz kapağının limbus palpebrarum posterior'una yapışmaktadır. Ve bu şekilde bir kese oluşturmaktadır. Açıklığı rima palpebrarum'un olduğu bölgede bulunan bir kese oluşturmaktadır. Buna da saccus conjunctiva ismi verilmektedir. Gözün medial açısında konjüktivanın şekillendirmiş olduğu şu yarım ay şeklindeki yapıya plica semilunaris conjunctiva ismi verilir. Aynı zamanda palpebra tertia olarak da isimlendirilmektedir. Bu kısmın yapışmış olduğu şuradaki kıkırdaksı yapı, şuradaki kıkırdaksı yapıya cartilago palpebra tertia ismi verilmektedir. Ve bu palpebra tertia'nın ön tarafı plica semilunaris'i yapacak şekilde yarım ay tarzında gergin bir vaziyette durmuyor. Yarım ay tarzında durmaktadır. Bu palpebra tertia'nın üzerinde glandula palpebra tertia superficialis ve profunda isminde bezsel yapılar bulunmaktadır. Şu anda bezlerin bir kısmını buradan diseke ettik ama diğer bir kısmı ise üzerinde yer almaktadır. Şuradaki sert oluşum, gözün medial açısındaki bulunan şu sert oluşum cartilago palpebra tertia'dır. Gözün medialinde bulunan şu kabartının ismi ise caruncula lacrimalis'tir. Tunica conjunctiva'nın rengi gençlerde birazcık daha açık olmasına nazaran anemi halinde veyahut da ikterus halinde ise bunun rengi açık renkten, yani pembemsi rengin biraz daha açılması ve aynı zamanda sarılıkta da sapsarı olmasıyla karakterize yapılar göstermektedir. Şimdi apparatus lacrimalis'ten bahsedecek olursak, lakrima adındaki gözyaşını yapan glandula lacrimalis şu yapı, os frontale'nin orbitaya bakan boşluğu içerisinde yer alan fossa glandula lacrimalis'te yer almaktadır. Dolayısıyla gözün dorsalinde bulunmaktadır. Bu bez yapmış olduğu salgıları Konjüktivanın olduğu yerdeki fornix conjunctiva superior'un olduğu bölgeye ductuli excretori adı verilen küçük küçük kanalcıklarla lakrimayı boşaltmaktadır. Daha sonra gözyaşı buradan bulbus oculi'nin ön yüzeyine nemlendirdikten sonra caruncula lacrimalis'in etrafında toplanmaktadır. Ve burada bir lacus lacrimalis ismi verilen bir gölet oluşturmaktadırlar. Burada toplanan sıvının bir kısmı bu limbus palpebrarum anteriorların üzerinde bulunan iki tane küçük altlı üstlü punctum lacrimale, şu an çok küçük oldukları için gösteremiyoruz. Punctum lacrimaleler tarafından direne edilmektedirler. Ve bu punctum lacrimaleler daha sonra aşağıya doğru canaliculis lacrimalisleri şekillendirmektedir iki tane. Ve bu iki canaliculis lacrimalisler sonra saccus lacrimalis'i oluşturmaktadırlar. Ve bu saccus lacrimalis ise, hatırlıyorsanız os lacrimale'nin üzerinde fossa sacci lacrimale denilen bir çukurcuk vardı. O çukurcuğun içerisine oturmaktadır. Ve buradan içeriye doğru giden foramen lacrimale ise içeriye doğru bir kanal oluşturmaktaydı. Canalis lacrimalis diye. İşte buradan ilerleyen şu kanal ise, yani ductus nasolacrimalis ise bu kemiksel çatının, yani canalis lacrimalis'in içerisinde ilerlemekte ve burun boşluğunun ön tarafında concha nasalis ventralis'in olduğu bölgeye açılmaktadır. Evet, glandula lacrimalis'ten çıkan gözyaşı fornix conjunctiva superior'a ductuli excretorialarla gelmekte. Gözyaşı öncelikle gözün üzerini nemlendirdikten sonra caruncula lacrimalis'in etrafında bir gölet oluşturmakta. Buna lacus lacrimalis ismi verilmekte. Ve gözün medial açısındaki palpebraların bittiği yerdeki limbus palpebrarum anterior'un olduğu bölgede iki tane bulunan punctum lacrimalelerle emilmekte ve buradan canaliculis lacrimalis ismi verilen iki tane kanalcık birleşerek saccus lacrimalis'i oluşturmaktalar. Saccus lacrimalis'ten de tek bir kanal olan ductus nasolacrimalis canalis lacrimalis'in içerisinden gitmekte ve o da burun boşluğunun ön tarafında concha nasalis ventralis'in olduğu bölgede açılmaktadır. Evet, bundan sonra musculi bulbi ismi verilen gözün kaslarından bahsetmek istiyoruz. Gözün hareket edebilmesi için onu destekleyen veyahut da hareketini kolaylaştıran kaslar bulunmaktadır. Bunlar öncelikle düz giden kaslar ve oblik giden kaslar ile geride nervus opticus'u kuşatan retraktör bulbi ismi verilen kaslardan oluşmaktadır. Burada öncelikle dorsal tarafta Şurada glandula lacrimalis'in hemen altında bulunan bu kasımız musculus rectus bulbi dorsalis'tir. Musculus rectus bulbi dorsalis. Onun üzerinde çok ince bir kas daha vardır. Bu da palpebra superior'u geriye doğru çeken musculus levator palpebra superior'dur. Burada gördüğümüz ve üzerinde trohlea ismi verilen kıkırdaksel yapıyla oblik bir seyir alan musculus obliquus bulbi dorsalis'i görmekteyiz. Musculus obliquus bulbi dorsalis. Gözün medialine doğru geldiğimizde şuradaki düz giden kasımız ise musculus rectus bulbi medialis'tir. Musculus rectus bulbi medialis, musculus obliquus bulbi dorsalis, musculus levator palpebra superior ve musculus rectus bulbi dorsalis. Diğer tarafa, lateral tarafa doğru hafif geçiş yapacak olursak, şurada görülen kasımız musculus rectus bulbi lateralis. Musculus rectus bulbi lateralis. Altta yer alan şu kasımız ise musculus rectus bulbi ventralis. Musculus rectus bulbi ventralis, musculus rectus bulbi lateralis. Onların üzerinde yer alan ve oblik olarak seyirli şu ise musculus obliquus bulbi ventralis. Musculus obliquus bulbi ventralis, musculus rectus bulbi ventralis, musculus rectus bulbi lateralis. Arada görülen ve nervus opticus'u kuşatan şu kasımız ise musculus retractor bulbi. Evet, kaslarımız bu şekilde. Bunun haricinde palpebraların altında ve şu arada görebileceğimiz sirküler tarzdaki kasımız ise musculus orbicularis oculi dediğimiz kasımızdır. Bir de alt tarafta şu anda diseke edilmedi ama alt göz kapağının özellikle aşağıya doğru çekilmesine yardımcı olan musculus malaris ismi verilen ince bir kasımız daha bulunmaktadır. Evet, burada görülen o bütün kasların içerisinde yağ dokuları bulunmaktadır. Bu yağ dokuları sayesinde kaslar rahatlıkla hareket edebilmekte ve bir dayanak oluşturmaktadır. Bu kasların içerisindeki yağ dokusuyla birlikte saran şu sert doku ise, zarsel doku ise periorbitadır. Periorbita.
Bu periorbitanın içerisindeki bulunan yağ dokusuna ise, yani kasların arasında bulunan yağ dokusuna ise corpus adiposum intraorbitale ismi verilmiştir. Bu periorbita, orbita içerisindeki periost zarı ile kendisi arasında bir yağ dokusu daha bulunmaktadır. Bunun ismi ise corpus adiposum extraorbitale. Yani periorbitanın içerisindeki corpus adiposum intraorbitale, onun dışında periosta yakın olan ise corpus adiposum extraorbitale'dir. Buradan ise nervus opticus'u rahatlıkla görmeliyiz. Musculus retractor bulbi'nin içerisinde yer alan şu ise nervus opticus'tur.